Niğde Belediyesi olarak bu işin lokomotifliğini yaptık. Şu anda esnaf odalarımız, e, yine e, ticaret odamız, e, bunların yetişemediği yerde, açamadığı yerde biz her zaman kurs açarız. Bununla ilgili yeterli müracaat belediye geldikten sonra meslek edindirme kurslarımızı önemsiyoruz ve açmaya bundan sonra da devam edeceğiz. Tabii bunu biraz da biz e, iki bin dokuz iki bin on dört arası belediye olarak öncülük yaptık, lokomotiflik yaptık. iki bin beş yüz tane e, vatandaşımıza e, kurs belgesi düzenleyerek verdik. Nimek bünyesi içerisinde. E, bu ihtiyaç olduğu zaman yine bu kursları açma için e, belediyemizin her türlü altyapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani özel sektörü de burada canlı ve diri tutmak adına e, sivil toplum S T K'lara da bu işin e, teşvik olması bakımından şu anda biz biraz rolantide gidiyoruz ama onların yetişemediği yerde biz bu kursları e, yine açmaya devam edeceğiz.
Yetiştirmesi gerekiyor. Önemli olan da zaten o. Evet.